Evet arkadaşlar, Hom ailesine ben de katıldım. Hom ailesinden ilk siparişimi şu bezlerle etkinleştirdim. İlk alışverişimi yaptım bu bezlerle. Çok çok memnun kaldım. Hatta size de şu anda bir video çekip de yaptığı temizliği göstereceğim. Çok memnun kaldım. Ha, henüz daha cam silmedim ama e, evdeki aynalarımı, banyodaki, lavabodaki aynalarımı sildim. Çok sarıyı kullandım. İlk önce sarıdan başladım. Bunu daha hiç kullanmadım. İnşallah bunu da cam silerek kullanacağım. Böyle şimdi ıslayıp nemli siliyorum ben. Kuru silmiyorum, nemli siliyorum. Nemlendirip sileceğim. Banyo aynalarının görüyorsunuz hiç temiz durmuyor. Şöyle. Hiçbir türlü ilaç sürmedim. Hiçbir ilaç sürmedim aynaya. Beze de tabii ki. Bu beze böyle güvendiğim için şöyle bakın. Home'a üye olup da arkadaşlar şeyi görünce katalogda açıp ne alsam diye düşünürken, ilk alışverişimle sipariş vereyim diye düşünürken kataloğa bakarken bir baktım ki bezler. Dedim ilk önce sizden başlayacağım. Görüyor musunuz? Şöyle odaklasın. Hiç leke kalmadı. Hiç su lekesi kalmadı. Şöyle. Çok çok güzel bezler arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Yani bu bezleri nereden alsam, nereden bulsam diye düşünüyordum. Hom ayağıma getirdi. Çok harika. En kısa zamanda cam sileceğim ama şu an yaz, yaz işi olduğu için camları diyemiyorum. En kısa zamanda camları da sileceğim. Camları silince de size paylaşacağım. Size göndereceğim. Bakın. Hiçbir ilaç kullanmadan tertemiz.